Sevgili öğrenciler, bir başka edebi topluluk Fecri Ati topluluğudur. Fecri Ati edebiyatı da edebiyatımızda, Türk edebiyatında yerini almış bir dönemdir. Şimdi bu dönemi tanıyalım. Edebiyat alanındaki boşluğu doldurmak amacıyla 1909 yılında bazı genç sanatçılar Ahmet Haşim, Refik Halit Karay, Şahabettin Süleyman, Ali Canip Yöntem, Yakup Kadri Karaosmanoğlu, Fuat Köprülü gibi kişiler bir araya gelerek Fecri Ati, Geleceğin Aydınlığı topluluğunu oluşturmuş ve yayımladıkları bir bildiri ki edebiyatımızda ilk bildiridir, sanat anlayışlarını ortaya koymuşlardır. Sanat şahsi ve muhteremdir, saygıdeğerdir diyerek gayelerinin sanata ve edebiyata hizmet etmek olduğunu açıklamış, Servet-i Fünun sanatçılarını yeteri kadar Batı edebiyatı yanlısı olmamakla suçlamışlardır. Değerli arkadaşlar, Fecri Ati, geleceğin aydınlığı, yarının aydınlığı anlamına gelmektedir ve bu topluluğun öne çıkan en önemli özelliği edebiyatımızdaki ilk manifesto bildiriyi yayımlamaları ve yine sanat şahsi ve muhteremdir. Yani sanat kişisel ve saygıdeğerdir şeklinde bir görüş ortaya koymalarıdır. Hemen belirtelim, Fecri Aticiler Servet-i Fünun dönemi edebiyatına bir tepki olarak ortaya çıkmışlardır. Özelliklerine devam ediyoruz. Yazının ve toplumsal bilimlerin ilerlemesine çalışmak, sanatçılar arasında birlik ve dayanışmayı sağlamak gibi amaçları yaşama geçirememişlerdir. Servet-i Fünun'a karşı olmakla birlikte ne tepkilerini açık seçik ortaya koyabilmişler ne de özellikle dil açısından ondan kopabilmişlerdir. Değerli arkadaşlar, Fecri Aticiler özellikle Servet-i Fünuncuları yeterince Batı'yı anlayamama konusunda eleştirmişler. Ancak dil konusunda süslü, ağır bir dil kullanarak Servet-i Fünunculardan kopamamışlardır. Servet-i Fünun topluluğunun devamı olmaktan öteye bir işlevleri olmamıştır. Köklü bir yenilik, orijinallik sağlayamadıkları için ve sanat anlayışlarında birlik ve bütünlük olmadığından kısa sürede dağılmışlardır. Dağılan sanatçıların bir kısmı milli edebiyat akımına dahil olurken bir kısmı da bağımsız olarak sanat yaşamına devam etmiştir. Fecri Ati topluluğu sanatçıları için böyle bir özellik söz konusudur. Fecri Ati döneminin özelliklerini sıralayalım.
Sanatçılar batıdaki edebiyat topluluklarından faydalanmayı en önemli gayeleri olarak saymışlardır. Kendilerine özellikle Fransız edebiyatını örnek almışlardır. Milletin sanata ve bilime ihtiyacı olduğu düşünülerek edebiyatın öneminin ve ciddiyetinin halka anlatılması gerektiği düşüncesi ileri sürülmüştür. Yapıtlarda aşk ve tabiat temaları işlenmiş, gerçekten uzak tabiat betimlemeleri yapılmıştır. Fecr-i Ati sanatçılarının öne çıkan özelliklerinden birisi de özellikle doğa ve aşkla ilgili yazdıkları şiirlerinde ağır bir dil kullanmaları, halktan kopuk bir eser ortaya koymalarıdır. Sanatçılar daha çok Fransız sembolist şairlerinden etkilenmişlerdir. Dil ve üslup bakımından Servet-i Fünun sanatçılarıyla aynı doğrultuda kalınmış, yapıtlarda Arapça, Farsça sözcük ve tamlamalarla yüklü, ağır, sanatlı ve süslü bir dil kullanılmıştır. Fecr-i Aticiler de dil konusunda Servet-i Fünun edebiyatçıları gibi ağır, süslü, anlaşılmaz bir dil kullanmışlardır. Bunda özellikle Fransız sembolist sanatçılarının etkisi çoktur. Sevgili öğrenciler, Fecr-i Ati edebiyatı, edebiyatımızda ilk beyanname, ilk manifesto ya da bildirinin yayımlandığı bir dönem olarak hatırlanmaktadır. Burada Fecr-i Ati beyannamesinden, bildirisinden bir örnek görüyoruz. Bakın, Fecr-i Ati Edebiyatı manifestosu şu şekilde başlıyor. Şimdiye kadar memleketimizde edebiyat kelimesinin haiz olduğu ehemmiyet ve ciddiyeti anlayan ve bu ehemmiyeti halka ifham eden, tereddüt etmeden söyleyebiliriz ki pek az kimse gelmiştir şeklinde bu beyannamede Fecr-i Aticiler kendi sanat anlayışlarını ve görüşlerini ortaya koymuşlardır. Ancak bu ifadeler teoriden öteye gidememiş, eylemleri ve söylemleri arasında bir tezat meydana gelmiştir. Sevgili öğrenciler, Fecr-i Ati dönemi deyince akla sadece Ahmet Haşim gelmektedir. Çünkü Ahmet Haşim Fecr-i Ati dönemi bitse bile bu dönemin özelliklerine uygun olarak sanat anlayışını bu yönde devam ettiren bir sanatçımızdır. Şimdi Ahmet Haşim'i tanıyalım.
Ahmet Haşim 1883 yılında doğmuş, 1933 yılında vefat etmiştir. Edebiyatımızda akşam şairi olarak tanınmış, Fecr-i Ati'nin en önemli şairidir. Topluluğun dağılmasından sonra sanat yaşamını bağımsız olarak sürdürmüştür. İlk şiirlerinde Abdülhak Hamit, Cenab Şahabettin, özellikle de Tevfik Fikret etkisi görülür. İlk şiiri Hayali Aşkım bu yönelmelere rağmen yeni bir şiir yönelimi özelliğiyle dikkat çekmiştir. İlk şiirlerinde Dicle kıyısında küçükken annesiyle dolaştığı akşamları ve mehtaplı geceleri anlatmıştır. 1921'de o zamana kadar yazdığı şiirlerini Göl Saatleri adlı yapıtında toplamıştır. Bu arada bir süre Paris'e gitmiş, yaşamda kendisini çok yalnız hissettiğini ve ruhsal bunalımlarını dile getirdiği şiirlerinden oluşan Piyale adlı şiirini Paris Dönüşü yayımlamıştır. Piyale de Ahmet Haşim'in önemli bir şiir içerikli eseridir. Sevgili öğrenciler, Ahmet Haşim şiirleri yayımlandığı dönemde o zamana kadarki alışkanlıkların dışında farklı bir şiir anlayışı ortaya koyduğu için tartışılan biri olmuştur. Hemen özelliklerine devam edelim. Sanatçı Piyale adlı eserinin girişinde Şiir Hakkında Bazı Mülahazalar adlı yazısında kendisiyle ilgili tartışmalara verdiği cevapta şiiri ve şairi şöyle tanımlamıştır. Şiir bir hikaye değil, sessiz bir şarkıdır. Şair de ne bir gerçek habercisidir, ne güzel konuşan bir insan, ne de bir kanun koyucudur. Burada kendine göre bir şair tanımı getirmiş, ancak bu tanımda özellikle Fransız sembolistlerinin etkisinin olduğunu söylememiz gerekiyor. Merdiven, O Belde ve Bir Günün Sonunda Arzu şiirleri bu görüşleri yansıtan ve Türk edebiyatında görülmemiş bir şiirselliği ortaya koyan ürünlerdir. Bu kitapla birlikte sanatçıya olan eleştiriler artmış, ölçü ve Türkçe bilmemekle toplum sorunlarına ilgisizlikle suçlanmıştır. Şiiri bir yandan Paul Verlaine müziğine yaklaşırken bir yandan Şeyh Galip'in parıltısını taşır. Burada arkadaşlar dikkatinizi çekmiştir. Ahmet Haşim Dil anlayışı, şiir anlayışı olarak özellikle sembolizmden etkilenmiştir. Paul Verlaine'ın batılı anlamda etkisi görülürken bir yandan da divan şiirinin en önemli şairi Şeyh Galip'in etkisini de Ahmet Haşim'de görmek mümkündür. Akşam ufuklarda bir lamba hüznüyle kısılan güneş, şafak, mehtap, gece, durgun göller, suyu yakuta döndüren sonbahar, su kenarında hayale dalan leylekler, dallarda alev gibi duran bülbüller, kuğular, yıldızlar, Ahmet Haşim'in şiirlerinin temel ögeleri, temel konularıdır değerli arkadaşlar. Edebiyatımızda sembolizmin en önemli temsilcisi olarak sanat sanat içindir ya da sanat için sanat görüşüne bağlı kalmıştır. Musiki bakımından yetersiz bulduğu hece ölçüsünü köylü ölçüsü olarak nitelendirmiş. Bu yüzden bütün şiirlerinde aruz ölçüsünü kullanmıştır. Dili süslü ve sanatlıdır. Son şiirlerinde ise dilinin sadeleştiği görülür. Şiir biçimlerinde en çok serbest müstezatı denemiştir. Deneme, fıkra, sohbet, makale türünde yazılar da kaleme almıştır. Düz yazılarında dili şiirlerine göre daha sadedir. Bu yazılar açık, berrak, nükteli ve bazen de alaysamalı nitelikler taşır. Değerli arkadaşlar, Ahmet Haşim ömrü boyunca aruz ölçüsüne bir bakıma bağlı kalmış. Hece ölçüsüyle asla şiir yazmamıştır. Çünkü hece ölçüsünü köylü ölçüsü olarak nitelendirerek küçümsemiştir. Bu nedenle aruz ölçüsünü kullanırken de şiirlerinin dili, özellikle şiir dili oldukça ağır ve süslüdür. Bir takım imgeler, hayaller bu şiirlerde geniş yer alır. Ancak düz yazılarında, makalelerinde, fıkralarında dili biraz daha sadedir. Edebiyatımızda önemli bir yeri olan Ahmet Haşim'in eserleri nelerdir? Onlara bakalım. Piyale Göl Saatleri şiir türünde, Gurebehane-i Laklakan bize göre deneme, fıkra, sohbet, makale türündeki yazılarını içeriyor. Frankfurt Seyahatnamesi de Ahmet Haşim'in gezi yazısı olarak Almanya yolculuğunu anlattığı bir eseridir değerli arkadaşlar.